Olsun <laughs> demek istiyorum yani.
Şimdi birincisi, bugün itibariyle Cem Yılmaz ne söylese itibar etmeyeceğim.
Ha? Öyle deme ama bak bu önceden çekilmiş bir şey yani, anladın mı?
Etmeyeceğim abi. Hayır bir şey. Hayır bak şimdi.
Ya bak çok, ay çok fena.
Cem, Cem Yılmaz Ebru Şallı'yı inkar...
Yemin ediyorum ben de kurtaramıyorum.
Ebru Şallı, Ebru Şallı'yı inkar edebilir.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ayşe'yi Fatma'yı inkar edebilir. Ya arkadaş bir dizide oynadın diyorlar. Hayır oynamadım diyorsun. Ya ben sana bu saatten sonra seni ağzından çıkan lafa nasıl o zaman öyleydi?
Ama o zaman öyleydi. Yani böyle bir hikaye, o oynayacak diyor, o oynadı falan.
Ya bu bu yedi bölümü çek bu yedi bölümü çekilmiş bir dizi.
Hı hı.
Yani bunu başından beri biliyoruz. Çektiler, parça parça yayınlıyorlar.
Hı hı.
Ya varsan var demek.
Bu yeni.
Arkadaş nedir yani?
Şimdi takıla takıla oraya mı takıldın Tayyar?
Ee, ya takıldım.
Adam ne diyor ya?
Neden çünkü biliyor musun? Şimdi bak devamına geleceğim.
<laughs>
Şimdi bakıyorum diyaloglarda kendi filmine gönderiyor. Daha önce işte yılın en yakışıklı erkeği mevzusu var, ona gönderiyor. Tesadüftür diye düşünüyorum ama ne hikmetse, ne hikmetse bir WhatsApp grubu üzerinden gönderilen çıplak kadınlar fotoğrafına geliyor iş.
Ama bunun tesadüf olması gerekiyor. Yani diyorum ya, sınavı. Sınavı Ebru Şallı. O WhatsApp grubundan çıkmak istiyorum diyor.
Ya. Usta sen öyle bir battın ki hiçbir yerden çıkamazsın.